Ben senin gecenim Meltem.
Dın dın, dın dın, dın dın, dın dın, dın dın, dın dın, dın dın.
Ya Hatice, Hatice yeter artık. Bu gerilim beni gerdi ya. Yeter artık. Açalım lütfen.
Evet, yeterli. Tamam. O zaman kaldırın artık tabakları.
Evet. O zaman 5 puan Hatice'ye giderken Nermin'e 3 puan.
Ay ben kazandım ben.
Tolgacığım senin yalanlarına benim karnım tok. O yüzden sus lütfen.
Ya hayatım yalan söylemiyorum ya. Bak bir dinlesene sen beni ya.
Duymuyorum, duymuyorum.
Ya.
Merhaba.
Haluk Bey, hoş geldiniz.
Haluk abi hoş geldin. Bu arada tebrik ederiz abi.
Evet Haluk Bey, sayenizde harika bir iş başardık.
Evet. Biz bir ekibiz. Sonuçta herkesin emeği var bu işte. Sizlerin de emeğinize sağlık ama daha çok çalışmamız gerektiğini de anlamışsınızdır herhalde.
Anladık anladık, merak etmeyin.
Haluk abi sen hiç merak etme. Sen ekibine güven. Bu işin de altından kalkarız abi.
Evet. Bu Element bizimle staj yapacak. Benim ekibim.
Merhaba.
Hallo, alles gut?
Alo.
Alo.
Şöyle, Element Almanya'da okumuş, büyümüş, mimarlık okumuş. Ve Türkiye'de staj yapacak, bir süre bizimle olacak.
Ne yapıyorsun?
Sen çok yaşa Element mi ya?
Ya Türkiye'de büyüklerin ellerinden öpülür o yüzden. Elinize.
He.
<laughs> Ben çok büyük değilim aslında senden.
<laughs> Aramıza hoş geldin Element. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş bulduk Tolga Bey, hoş bulduk.
Bana da bey demene gerek yok. Abi de.
Ya schön. Ha, Tolga burada. Tolga burada.
Burada yani.
Ya ne güzel böyle ailemiz büyüdü. Çok güzel bir aile olduk.
Ha biz şimdi familya olduk ha?
Evet.
Ya good, good.
Tabii böyle hepimiz büyük bir aileyiz burada.
Ya schön. Ya familya çok önemli ama Deutschland'da, nein, Deutschland.
Evet. Neyse artık işimize bakalım. Element size emanet, eti sizin, kemiği benim ona göre.
Haluk Uncle ne yapıyorsun ya? Et kemik verme beni.
Yok yok, o anlamda değil. Ben burada olacağım zaten. Yani size emanet anlamında söyledim.
Ha, ach so, gut.
Ha.
Et kemik sizin. Et.
Sen Almanya'da mı yaşıyordun ya?
Çıkar olmazsa üstünü.
Ja. Ah, okay.
Rahat et.
Mimar.
Seninle konuşmuyorum.
İremciğim bak bir dinle ama sen beni.
Gülümser Hanım.
Hüseyin Bey, nasıl bizimkiler?
Gayet iyiler Gülümser Hanım.
Kara kız, Raki ikisi de mi?
Kara kızla Rocky çok iyiler.
Ben bir sesini duyabilir miyim onların?
Sesini mi duymak istiyorsunuz? Tabii Gülümser Hanım.
Kara kız, Raki, yavrularım nasılsınız?
Havlasanıza kara kız, Rocky.
Hav hav.
Havlamıyorlar Hüseyin Bey.
Gülümser Hanım, o kadar mutlular ki küçük dillerini yuttular. Ya şimdi bir daha havlatacağım, olacak şimdi.
Kara kız, Raki, yavrularım.
Şükrü.
Hav. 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 Hav.
Nasıl? Duydunuz ne kadar da mutlular değil mi?
Sesleri değişik geldi bana.
Sesleri mi? Yo, değişmedi aslında. Size öyle gelmiş.
Yok yok, değişik geldi bana.
Ya çok koştular. Nefes nefese kaldılar. Belki ondan olmuştur.
Olabilir, olabilir.
Tabii efendim, siz hiç merak etmeyin. Can dostlarınıza biz çok iyi bakıyoruz.
Tamam Hüseyin Bey, kolay gelsin.
Sağ olun efendim, görüşmek üzere.
Meltem ne oldu? Apar topar çağırdın beni.
Ay çok kötüyüm Gönül.
Ne oldu? Ne oldu?
Ya şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama aramızda kalacak.
Söylesene. Ay tabii ki.
Ya Haluk'un bilmesini istemiyorum yani en azından şimdi.
Meltemciğim merak etme lütfen anlatır mısın?
Gönül, biri beni telefonla rahatsız ediyor.
Nasıl yani?
Bayağı arıyor ve saçma sapan konuşuyor benimle.
Ha?
Yani böyle bilinmeyen bir numaradan arıyor beni.
Ne diyor?
Ben senin gecenim diyor. İşte dün şuradaydın, buradaydın diyor. Üzerinde böyle bir kıyafet vardı diyor. Öyle.
Aa, takip ediyor o zaman seni bu.
Hı. Yani mesela şöyle bir durum var ama evde kim varsa onu da biliyor. Yani şu geldi diyor ya da Haluk bugün evden çıkmadı diyor.
Aa, hemen polise gidiyoruz. Yürü, yürü.
Ya ben ona polise gideceğimi de söyledim.
Hı.
Hiç umurunda olmadı her şeyden önce. Bir de yani böyle saçma sapan konuşuyor. Benim gecemmiş, kaderimmiş.
Öyle diyor.
Manyağın teki işte canım.
İşte niye biri bana böyle şeyler söylesin, benle uğraşsın ki?
Ama Meltemciğim hasta ruhlu biri işte ya. Bir sokakta falan gördü herhalde seni, beğendi, buldu bir yerden numarayı falan. Askıntı oluyor işte.
Ama şimdi yani evet böyle şeyler söylüyor ama hani ahlaksız bir konuşma yapmıyor. Yani ne bileyim beni beğendiğine dair, yani fiziğime dair ya da benden hoşlandığına dair bir konuşma değil yaptığı.
Hı.
Daha çok böyle hayatımın içinde olduğunu bana anlatmaya çalışıyor.
Kim sana böyle bir şey yapmak ister ki yani?
Bilmiyorum, o beni çok huzursuz ettiği kesin.
Ay etmez mi? Kim olabilir bu?
Bilsem.
Anladın mı Elementciğim?
Ach so, ach so, ach so İrem.
Bir şey diyeceğim, şimdi işi boş verelim. Meltem ablaları sevdin mi?
Ya schön. Meltem Tante, Emine Tante, Haluk Uncle mükemmel ya.
Neler yaptınız anlatsana bana, merak ettim.
Nein İrem, nein. Mama oraya gidince dedi ki şirkette sakın ha clash yapma. Kadınlar dedi hep yapar yapar. Nein. Sen de clash dedikodu yapmam ben İrem. Nein.
Vallahi çok doğru söylemiş Mam. Yani dedikodu kötü bir şeydir Element. Sen kadınlara kanıp dedikodu falan yapma. En iyisi bu.
Nein Tolga Bruder, nein.
Tolga zaten sinirliyim. Sakın üzerime gelme, sana patlarım ha.
Aa, hoş geldiniz İsmail Bey.
Sen kimsin uşağım?
Aa, ich bin Element.
Haluk abiyle beraber geldi. Yeni elemanımız Element.
He. Uşağım sen Haluk uşağımın bahsettiği çocuksun. Hoş geldin, hoş geldin.
Ya, hoş bulduk.
Hayırlı olsun uşağım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Elementçim İsmail Bey şirketimizin sahibi, patronumuz.
Aa.